Hem fikstür anlamında çok üst üste maçlar. Ama Ocak ayından en büyük korkumuz tabii ki hem Afrika Kupası'na giden oyuncular hem sakat olan oyuncularımız, cezalı olan oyuncularımız. Yani son 3 maçta genelde 7, 8, 9 eksikle yer aldık. Bunları hiçbir zaman birincisi bahane etmiyorum ama özellikle maçın içerisinde oyuncu değişikliklerinde elimiz biraz kısıtlanıyor. Özellikle bugün hücum anlamında oyuncu değişikliklerinde net, belki bundan önceki döneme göre net değişiklikler yapamadık. Ama oyunun başından sonuna kadar kazanmayı istedik. Çok iyi bir oyun ortaya koymadık. Kazanmaya yetecek kadar koyduk zaman zaman. Yani buradan bu maçı seyretmeyip istatistiklerine baksam Galatasaray takımı sanki çok iyi oynamış. Bir sürü şans yaratmış. Ve şanslar yarattık tabii ki. Gol pozisyonları yarattık. Kaçırdığımız goller oldu. Ama özellikle hücumda bireysel olarak yine performansların çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Mertens özellikle bizim için hücumda en çok yaratan oyunculardan biriydi. Diğer oyuncuların da ona özellikle hücumdaki oyuncularımızın daha çok katılması gerekiyordu bugün maçın özelinde. Orta sahadan da zaman zaman bu desteği belki beklerden de tam olarak hücumda şans yaratma, gol pası, gol ortası, son paslar burada biraz daha yaratıcı olabilirdik. Ama genel olarak baktığımızda demin de söylediğim gibi yani bugün belki kazanmak bize günün sonunda yeten bir şey. Bireysel hatalar da yaptık. Yediğimiz golde de şanssız bir gol yedik. Ama maçın geneline baktığımızda kendi performansımızı tam yakalayamadık. Dediğim gibi birçok şans ürettik. Yine bugün daha çok gol atabilirdik. Attığımız şutla kaleyi bulma yüzdemiz yine düşük. Yine son verdiğimiz kararlar birçoğunda doğru işler belki yapmadık. Ama bugün dediğim gibi, başta söylediğim gibi kazanmak için kazanmak çok önemliydi, değerliydi. Bu haftaları bu anlamda kazanarak geçmemiz gerekiyor. Geçen hafta son dakika 5 dakika kala şanssız bir penaltıyla gol yedik. Bundan sonraki maçlar bizim için daha iyi olacak. Biraz da bugün takımın üzerinde geçen hafta kaybettiğimiz puanın baskısını da zaman zaman stresini de oyun içerisinde gördük. Ama genel olarak kazanmak güzel. Bir sonraki maç daha iyisini, çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Biraz daha tabii ki oyuncularımız geri dönecek. Seçeneklerimiz artacak. Yani bugün özelinde baktığımızda Sacha Boey bizde hiç antrenman yapmadan bugün oynadı. Kaan'ın ağrıları vardı. Oyunun devamında onu sol bekte kullandık ama yani %100'ünde olmasa bile elinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Genç oyuncularımız girdikten sonra bence çok faydalı oldular. Onları da sahada görmek, onları oynatabilmek, onlara süre vermek de beni gün sonunda sevindiren şeylerden biri.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.